Ne diyordum? Cazibe. Cazibe bana ne dese beğenirsin.
Allah'ım bir de bu zırtapoz çıktı başımıza ya. Erdoğan sen böyle inanarak salladıktan sonra Cazibe sana ne dese beğeniriz. Sen hiç merak etme kardeşim.
Kardeşim siz sığ insanlarsınız. Derinlik yok abi. Erdo dedi bana. Seni tanıdığım şu bir yılda hayatım muhteşem bir şekilde gamaşıyor. Bu bir yıl içinde yakışıklılığınla, karizmanla beni alıp götürdün Erdo dedi bana. Yani.
Ya kardeşim bari ufak at da senin gibi cüceler yesin ya. Oğlum en azından karşı cinsten utanman olsun.
Ulan neyine utanacağım lan? Atilla Taş 2010 neyine utanacağım lan?
Ulan Cazibe buraya taşınalı 2 ay olmadı mı? Oldu. Peki nasıl oluyor da sen bir yıldır tanıyorsun onu ha? Hobbit 2010. Kaldı.
Pekala. Yakaladınız beni. Artık bazı şeyleri açıklamanın zamanı geldi. Özür dilerim Cazibe. Artık bunu hayatımın sonuna kadar bir sır olarak saklayamayacağım. İşte bu bizim hikayemiz beyler.
Ya Erdo anlat anlat ömrümüzü yedin. Daha ne hikayesi anlatacaksın sen bize?
Kardeşinizi siz geçen yıl Çeşme'ye aktı biliyorsunuz değil mi? İlgilenmediğiniz için öyle biliyorsunuz.
He, Çeşme. Ha.
Ama aslında kardeşiniz özel bir görev amacıyla kardeş ülke, komşu ülke Azerbaycan'a gönderildi.
Erdo sen ciddi misin kardeşim?
Tabii canım ve hikayemizin Azerbaycan kısmında da Erdoğan Cazibe'ye tabii ki tesadüfen rastlayacak. İşte şimdi.
Benden çok yaşayacaksın ham çökelek, bravo. Bakü'de Merkez Camii'nin sol kolunda bir tane park var. He. O parka oturmuşum, kafam biraz bozuk. O sıralar yüzeysel ilişkileri bitirme yolunda hızla ilerliyorum. Adriana'dan yine ayrılmışım. Lima. Ondan sonra bakıyorum yine bir internasyonel bir aşk olsun ama ruhum doysun diyorum artık yani. Neyse Dostoyevski'nin Suç ve Ceza eserini okuyorum Fransızca orijinalinden. Neyse böyle bir karaltı oldu. Bir abla bana doğru geliyor. Geldi yanaştı yamacıma. Afadansınız. Haradan biri seni izlirem. Ne kadar yaxşı, ne kadar teylezof bir ere benzirsiniz dedi bana. Babacığım, kankeyta kafayı böyle inceden bir kaldırırsın. Bir de ne göreyim baba? Cazibe. Görüyor musun? Şöyle bir tepki vermediniz. Kadın ruhu işte. Kız nasıl böyle işlendi? Siz hala sığır sığır bakın bana. Sığırlar.
Ay çok geç kaldım. Babam kapıdadır şimdi, nasıl gireceğim?
Eyvah ne yapacağız ya?
Yahşi cazibe.
Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.